Merhabalar arkadaşlar. 1 Mart Pazartesi günü gerçekleştirilen TYT denememizin kimya soru çözümleriyle beraberiz. Ben kimya öğretmeniniz Derya Hoca. İlk sorumuzdan başlayalım. İlk soruda laboratuvar malzemelerinin görselleri verilmiş ve buradaki adları eşleştirildiğinde hangi sonuca ulaşılır diye sorulmuş. İlk görselime bakıyorum, laboratuvar malzemesinin ilk görseli arkadaşlar mezürdür. Hocam neydi mezür peki? Mezür arkadaşlar dereceli silindirlerimizden bahsediyor. Sıvıların hacimlerini ölçmek için kullandığımız bir materyaldi. İkinci görselime baktığımda bir baget görüyorum. Baget neydi peki? Baget de kimyasal karışımların hazırlanması sırasında maddeleri karıştırmak için kullandığımız cam çubuklarımızı. Üçüncü görselde bir kroze görüyorum. Krozelerimiz de neydi? Kurutmada, yakmada, eritme gibi işlemlerde kullandığımız ısıya dayanıklı olan kaplarımız arkadaşlar. Krozelerimiz. Dördüncü görselde ve son görselde de ne görüyorum? Büretten bahsediyor. Bürette neydi? Titrasyon işlemlerini kullandığımız belirli hacimlerle sıvı aktarmak için aşağıdaki musluk sayesinde sıvıyı aktarıyoruz. Burada arkadaşlar bir cam tüpümüz var ve titrasyon işlemlerinde kullandığımız bir bürettir. Yani doğru cevabımız eşleştirme sağlandığında C şıkkına ulaşıyoruz. Diğer soruyla devam ediyorum. 9. sorumuzda da elementler verilmiş ve katman elektron dizilimleri burada görselde verilmiş arkadaşlar. Buna göre periyodik sistemdeki yerlerini bulalım. Birinci katmanda 2, ikinci katmanda 3 ve son katmanımda elektronum yok. Yani ben kaçıncı periyot ve kaç A grubundayım? İkinci periyot ve son katmandaki elektron sayımı olan 3A grubundayım. M elementi için bakacak olursak 2, 8 ve 2. Yani kaçıncı periyottayım? Üçüncü periyodum yine ve 2A grubundayım. T elementim için ne söyleyebilirim? 2, 8, 7. Yine bu da nedir? Üçüncü periyotta 7A grubunda olan bir elementimiz arkadaşlar. Bu ifadelere göre hangisi yanlıştır diye sorulmuş. L elementi arkadaşlar ikinci periyotta ve 3A grubunda kim var? Bordan bahsediyor. Bordur ve yarı metaldir arkadaşlar. Yani bu öncülümüz doğrudur. M elementi doğada diatomik yapıda bulunur demiş. M elementime bakıyorum. 2A grubundayım ve ben bir metalim arkadaşlar. Metaller doğada yalnız bulunmayı severlerdi. Ama metaller gibi diatomik yapıda bulunmuyorlardı arkadaşlar. Yanlış olan seçeneğimiz B şıkkı olacaktı. Yarıçaplar arasındaki ilişkiye şöyle karar verin. Mutlaka burada tabloyu yapmanızı tavsiye ederim. İkinci ve üçüncü periyottayım ben. Önce bunları yazıyorum. Yani satırlarımızdan bahsediyoruz. Kaç A gruplarında bulduk? 2A'da, 3A'da ve 7A gruplarında elementlerimiz var. Ben burada ikinci periyot 3A grubunda kim var arkadaşlar? L'den bahsediyor bakın. Peki 3. periyot burada ve 2A grubunda kim var? M var ve 3. periyotta 7A grubumuzda da T elementimiz mevcuttur. Ben buna göre yarıçaplarını kıyaslayacak olursam biliyorsunuz ki arkadaşlar grup numarası küçüldükçe Ve periyot numarası arttıkça yarıçapım artış gösteriyordu. Peki hocam önce kime bakacağım? Önce arkadaşlar periyot sayılarını bakın ve periyot sayısı ne kadar büyükse atom yarıçapınız o kadar büyük olacaktı. Yani ben en küçük olan yarıçapıma kimin olduğuna karar veriyorum. Periyot sayısı küçük olan L elementim. L elementimin atom yarıçapı en küçük olacaktır. Peki M ve T aynı periyotta bulunan M ve T'yi nasıl kıyaslayacağız? Grup numarası ne kadar küçükse atom yarıçapı o kadar büyük olacak arkadaşlar. Yani benim grup numaram kimin küçük burada? 2A grubu olan M'nin. Yani atom yarıçapı M'nin T'den daha büyük olacaktır. Yani bu ifade doğru bir sıralamadır. T elementi halojendir demiş. Bakıyorum 7A grubu olduğum için ben bir ametalim ve benim grup ismim nedir? Halojen grubundayım. Doğru bir ifade. Birinci iyonlaşma enerjilerini nasıl kıyaslıyorduk? Atom yarıçapının tam tersiydi. Yani periyot sayısı azaldıkça ve grup numarası arttıkça iyonlaşma enerjiniz bu tabloya göre artış gösterecekti. Ben bu durumda önce periyot sayılarına bakıyorum. Periyot sayısı kimin küçük? L'nin. O zaman iyonlaşma enerjisi kimin büyük olacaktır? Tabii ki L'nin. T ve M'yi de kendi aralarına bakın kıyaslayacağım şimdi. Burada da nedir arkadaşlar? Grup numarası arttıkça iyonlaşma enerjisi artıyor. Kim daha sağda? T elementi. Yani T büyüktür. Ne diyeceğim? Sonra da M gelecektir arkadaşlar. Yani bu öncülüğümüz de doğru olacaktır. Devam ediyorum bir diğer sorumla. Burada da ne görüyorum? Tabloda X, Y, Z elementlerinin özellikleri verilmiş ve buna göre hangileri doğrudur diye sorulmuş bizlere. Önce kim olduklarına bir karar verelim. X elementim ne arkadaşlar? Şu an tek cins atom içeriyorum. Tek cins molekül içermiyorum ve kimyasal yöntemlerle bileşenlerini ayrışamıyorum. Tek cins atom içerme ve kimyasal yöntemlerle bileşenlerini ayrışamama kimin özelliğiydi? Elementlerimizin. Peki Y'ye bakalım. Y'nin kim olduğuna karar verelim. Y elementi için hiçbir şekilde bakın tik atılmamış. Ne tek cins atom içereceğim, ne molekül içereceğim, ne de ayrışabileceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu kimin özelliğiydi? Fiziksel yöntemlerle bileşenlerine ayrılıyordu. Bu bir karışımdır arkadaşlar. Y maddemiz. Z'ye bakıyorum. Z maddemiz için ne söyleyebiliriz? Tek cins molekül içeriyorum ve kimyasal yöntemlerle bileşenlerine ayrılıyorum. Tek cins atom içermiyorum. O zaman element değilim. O zaman ne olabilirim? Diğer saf maddemiz kimdi? Bileşiklerdi arkadaşlar. Bu durumda hocam hangileri doğru olacaktır? Z maddesi sembollerle gösterilir demiş. Bileşikleri sembollerle gösterebiliyor muyduk? Hayır, o elementlerin özelliğiydi. Ben formüllerle gösteriyorum. Birinci öncülüm yanlış. Y maddesi formüllerle gösterilir. Karışımları asla arkadaşlar bileşikler gibi formüllerle ifade edemiyordum. X maddesinin element olduğunu söylemiştik. Doğru şıkkımız bu olacaktı. Cevabımız yalnız 3 arkadaşlar.
Devam ediyorum 11. polimer sorumla. Burada tabloda verilen bilgilerden hangileri hatalıdır diye sorulmuş. Kauçuk polimerinden bahsetmiş. İyi bir elektrik yalıtkanıdır. Doğru. Lastik ameliyat eldiveni, dalgıç giysisi gibi ürünlerin yapımında kullanılır demiş arkadaşlar. Doğru. Kauçuk maddemizden bahsediyor. Burada polietilenden bahsetmiş. PE olarak bilinen arkadaşlar neydi bu da? Su şişesi deyince aklımıza, naylon poşetler deyince aklımıza kim gelecekti? Polietilen maddesi. Bunların geri dönüşümü tabii ki sağlanıyor. Dışarıda gördüğünüz geri dönüşüm kutularında arkadaşlar poşetleri ne yapıyoruz biz? Yine geri dönüştürülmek adına, maliyeti düşürmek ve ham maddeyi azaltmak adına bunları geri dönüştürüyoruz. Polietilen maddelerimizi. Peki hocam kevlar neydi? Kevlar arkadaşlar ısıya, darbelere dayanıklı olan polimerimizdi. Burada bahsedilen tek kullanımlık bıçak, çatal neydi arkadaşlar? Monomeri benzen olan nedir? Petrolden yapılan polistirenden bahsediyor burada. Kevlar polimerimiz neydi? Burada çok ısı dayanıklı olan halatlarımızdan ya da kurşun geçirmez direklerimizden bahsetmesi gerekiyordu Kevlar polimerinde. Burada arkadaşlar bahsi geçen polisistiren polimeridir. Yani bu öncül yanlış olacaktı. Doğru cevabımız yalnız 3 olacaktır. Devam ediyorum 12. sorumla. Burada çok güzel sıcaklık zaman tablolu bir soru var arkadaşlar. Bir yorum sorusu. Burada ilk dikkat etmeniz gereken şey X'imin katı olduğu. Ben katıysam ve grafiğimde sıcaklık değerleri demek kinetik enerji değeri demek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın sıcaklık artış gösteriyor. Kaçıncı dakikaya kadar? 6. dakikaya kadar ve ben 6 ve 10 arasında sıcaklığını sabitliyorum. Ne geliyor aklınıza? Hocam burada bir hal değişimi söz konusudur diyeceğiz. Neden? Çünkü arkadaşlar katıdan bahsediyor. X katısı. Burada hal değişimi sırasında sıcaklık her zaman sabit kalacaktı. Bu da ne demektir? Bakın X katısının kinetik enerjisi 6. dakikaya kadar artmıştır demiş. Gördüğünüz gibi kinetik enerji demek sıcaklık demek. 6. dakikaya kadar 65'ten 80'e kadar bir artış söz konusudur. 6. ve 10. dakikalar arasında madde kaynamaktadır diyor. Doğru mudur? Hayır hocam, tabii ki ben X neydim arkadaşlar? Katıydım ve bir sonraki fazıma geçeceğim. Yani neye geçiyorum? Sıvıya geçiyorum arkadaşlar. Nedir burada? Katıdan sıvıya geçme erimedir arkadaşlar. Kaynama değil bu ifade. Bu yüzden yanlış olacaktı. X maddesi oda koşullarında katı haldedir demiş. Oda koşulları kaç santigrat derecedir? 25 santigrat derece. Ben şimdi bu aralıkta 25'i arayacağım. 25-65'in altında bir sıcaklık. Ben Burada şu aralıkta arkadaşlar katıyım. Burada şu an 6 ve 10 dakikalar arasında hal değiştiriyorum. Katı artı sıvıyım. Artık 10. dakikadan itibaren yeni hayatıma ne olarak devam edeceğim? Sıvı olarak devam edeceğim. Gördüğünüz gibi 25 santigrat derecede katı bölgesindeyim hala. Çünkü sıcaklığım 80'e geldiğinde ben hal değişimi gerçekleştiriyorum. 25'te katı haldeyim, doğrudur. Zamanla maddenin düzensizliği artmıştır. Biliyorum ki ben ısı aldıkça katıdan sıvıya, yani sağ tarafa gidildikçe arkadaşlar katı düzenli bir maddedir. Sıvıya geçirdikçe aralarındaki uzaklık ne yapacaktır? Artacaktır ve düzensizlik de bu durumda artış gösterecektir. Hal değişimi olayı 4 dakika sürmüştür diyor. Gerçekten de bakın 6 ve 10 arasındayım. Tam olarak 4 dakika hal değişimi gerçekleştirdim. Hangisi yanlıştır demiş. B şıkkı yanlış cevabımız olacaktı. Devam ediyorum 13. sorumla. Bu ifadelerden bakır ve iyot verdi bana arkadaşlar ve buradaki katı halde bulunan bakır ve iyotumuz için hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Önce bakıyorum katılarımız arkadaşlar neydi? Amorf ve kristal katıları olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Burada amorf katı görmediğime göre bunları hangi gruba dahil edebilirim? Kristal katılarıma dahil edebilirim. İyot katısında tanecikleri bir arada tutan kuvvetimiz London etkileşimidir. Çünkü arkadaşlar bu bir moleküler katıdır. Ben biliyorum ki moleküler katılarımda nasıl bir etkileşim vardır? Zayıf etkileşim. Zayıf etkileşim moleküler, yani buradaki moleküller arası kuvvetimiz zayıf olduğu için burada ne gözleyeceğim arkadaşlar? I2. Bakın nasıl çizeceğiz Lewis nokta yapısını. İki taraftan da aynı kuvvet beni ne yapıyor? Dengede tutuyor arkadaşlar. Bu yapı benim nasıl bir molekül için geçerliydi? Apolar moleküldü. Apolar moleküllerde de hangi bağ söz konusuydu? London etkileşimi. Yani bu da doğru bir ifade olacaktır. Bakır katısında atomlar güçlü metalik bağlar sayesinde bir arada tutulur. Bakır elementi metalik metal olduğu için metalik bir bağ söz konusudur. Metalik bir katıdır arkadaşlar. Bu da doğru olacaktı. İyot katısı kovalenttir demiş. Burada arkadaşlar bu bir moleküler katı olduğu için tekrar söylüyorum. Moleküler katılarımız arasında ne gözlenmez? Güçlü bağ gözlenmez arkadaşlar. Zayıf etkileşim gözlenecektir. Kovalent demiş, yanlış. Bakır katısı metalik katı sınıfına dahildir. Şu önce yanlış olduğu için yanlış cevabımız D şıkkı olacaktı. Buna da bakalım. Her iki katıda da tanecikler düzenli istiflenmiştir. Çünkü ben neyim? Katıyım. Düzenli istiflenme söz konusudur. Son sorumla devam ediyorum. Burada da Lewis nokta yapısı verildi. Üçgen ve kare bileşiği verildi arkadaşlar. Bu kime benziyor? Şu an karşınızda kim var? Karbondioksit molekülünün Lewis nokta yapısı var arkadaşlar. Burada ifade olarak elementleri bilmenize gerek yok. Buna göre yorum yapacağız.
Buradaki atomlar arasında apolar kovalent bağ vardır demiş bana. Burada nedir arkadaşlar? Önce şuna bakalım. İki farklı elementim var. İki farklı element arasında kovalent bağ gözlendiği doğru. Fakat nedir arkadaşlar? Polar kovalent bağ. Farklı tür elementler arasında biliyorsunuz ki polar kovalent bağ mevcuttu. Birinci öncülüm yanlış. Molekül apolar yapılıdır. Neden hocam? Çünkü bakın şunları bağlayacak olursak arkadaşlar şurada bağlarımız oluştu. Üçgenlerimizde hala bağ yapımına katılmayan elektronlarım mevcut. Ben sigma eksi kutbu olarak iki taraftan aynı kuvvet olarak merkez atomu çekiyorum. Ve bu adamlar ne yapacaktır? Dengede kalacaktır. Dengede kaldığı için molekülümüz nasıl moleküldür? Apolar moleküldür. O zaman doğru bir ifade. Üçüncü öncüme bakıyorum. Bağ yapımına katılan ve katılmayan elektron çifti sayıları eşittir. Burası bağ yapımına katıldı. Bunlar da arkadaşlar şu gördüklerinize katılmadı. Toplamda her ikisinde kaç çift görüyorum? 4 çift görüyorum. 1, 2, 3, 4. Bağ yapımına katılmayanlar da 4 çift. O zaman bu ifade de doğru olacaktır. Doğru cevabımız D şıkkı. Burada sorularımız sona eriyor. Bir sonraki denememizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.